Değerli izleyenler, Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi ŞUSKİ Genel Müdürlüğü atık su arıtma tesislerinden elde edilen çamurdan gübre üretiyor.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi ŞUSKİ Genel Müdürlüğü tarafından projelendirilip birçok ilçede ve şehir merkezinde halkın hizmetine sunulan atık su arıtma tesisinde kanalizasyon atıklarından elde edilen çamurdan organik gübre elde edilerek doğal gübre üretimi yapılıyor. Siverek, Hilvan ve Şanlıurfa merkezde bulunan atık su arıtma tesislerinde günlük olarak yüz altmış beş bin metreküp atık sudan toplamda günlük yirmi beş ton organik gübre üretimi sağlanıyor. Böylelikle hem çevre dostu hem de enerji üretimi anlamında tasarruf sağlayan atık su arıtma tesislerinde enerji verimliliği ve sıfır atık sistemi tam anlamıyla gerçekleştiriliyor.